Merhabalar, DRD Motorbikes'tan Tuana ben. Bugün Tucano Urbano'nun 4 Stroke ceketini inceleyeceğiz. Oxford polyester kumaş kullanan bu ceket omuz ve dirseklerde level 1 koruma kullanıyor. Ayrıca ekleyebileceğiniz sırt koruma için cep kısmı da mevcut. Kol kısmında ayarlanabilir cırt kısımları, bel kısmında ayarlanabilir manşetleri ile ceketi daha dar hale de getirebiliyorsunuz. İç kısmında bulunan termali sayesinde daha soğuk günlerde bizi yağmurdan ve soğuktan korurken, daha sıcak günlerde ise bu kısmı çıkartıp daha mevsimlik bir ceket olarak da kullanabilirsiniz. Gece sürüşleri için daha belirgin olmamızı sağlayan reflektif kısımları sayesinde trafikte daha çok görünür olmamızı sağlıyor. Ön kısmında 2 adet cebi, iç kısmında 1 adet su geçirmez ve 2 adet de normal cebi bulunuyor. 2 adet rengi bulunan bu ceketin aynı zamanda kadın modeli de mevcut. Şu an indirimde olan bu ceketi DRD Motorbikes internet sitemizden, Ataşehir ve Hasanpaşa şubemizden inceleyebilirsiniz. Keyifli sürüşler dilerim.